Kaldığımız yerden devam ediyoruz. N elemanlı bir küme elemanlarının eleman sayısı aynı olacak şekilde gruplara parçalandığında, yani beş elemanlı değil de mesela diyelim ki altı elemanlı bir kümeden üç elemanlı iki küme seçimi veya altı elemanlı bir kümeden iki elemanlı üç tane farklı küme seçiminden bahsediyoruz. Böyle parçalandığında gruplar arasında ayırt edici bir özellik yoksa, yani bu gruplar özdeşmiş gibi düşüneceğiz biz. Ayırt edici bir özellik yoksa, yani A grubu, B grubu gibi bir isimlendirme yoksa, birinci grup, ikinci grup gibi bir isimlendirme, bir alanlara bölme yoksa, e, durumların sayısı ile ilgili aşağıdaki örnekleri çizelim. Şimdi burada şunu yapacağız. Özdeşlik varmış gibi düşüneceğiz. Tekrarlı permütasyonda olduğu gibi fazla sayımı atacağız. Nasıl oluyor? Örnekle izah edelim. dört kişilik öğrenci grubundan seçilen öğrencilerin ikisi sinemaya, ikisi tiyatroya gidecektir. Şimdi burada grupta ayırt edici özellik var. Sinemaya gidenlerle tiyatroya gidenler farklı farklı insanlar. dört kişiden ikisini seçtim, sinemaya gönderdim, çarpı iki kişini de tiyatroya gönderdim. Birincinin çözümü bu. dördün ikilisi altıdır. ikinin ikilisi birdir zaten. altı durum var. altı durum var. Geldik ikinciye. Bu öğrenciler ikişerli iki takıma ayrılacak. İkişerli iki takıma ayrılacak. Takımların e, ismiyle cismiyle ilgili bir ayrım yok. O zaman dört kişiyi iki gruba ayırıyorum. Bölü iki faktöriyel diyorum. Özdeş iki durum varmış gibi cevap üç oluyor. Yani şurasını bir daha yazalım. Şurası altı bölü ikiden altı bölü ikiden üç. Yani özdeş olma durumu var burada. Tekrarlı kombinasyon değil, değişik bir şey bu. Eğer ikisi sinemaya, ikisi tiyatroya gönderilecekse altı durum, ama iki takıma bölünecek ve bu takımların ismi, cismi vesairesi söylenmemişse üç durum var. ikiye düşecek. Şimdi burada şöyle bir toparlayalım. Eğer gruplar, gruplara farklı birer isim verilseydi, farklı isim, Ankara'ya gönderilenler, İstanbul'a gönderilenler gibi veya gruplar farklı yerlere gönderilecek olsaydı, sorunun çözümünde faktöriyele bölme işlemi yapılmayacaktı. Ki onu da daha önce yaptık. Faktöriyele bölme işlemi gruplar aynıymış gibi olduğunda yapılıyor. Farklı olduğunda faktöriyele bölme işlemi yapılmıyor. Devam ediyoruz biz konumuza. Seçme işlemi yapıldıktan sonra sıralamaların söz konusu olduğu, yani hem kombinasyon hem de permütasyon varsa ne yapacağız? İkisini birden uygulayacağız. Yeni bir şey yok. Örnekleyelim biz bu durumu. dokuz farklı matematik kitabından dört tanesi seçilip bir rafa dizilecek. dokuz kitaptan dördünü seçtim. dokuz kitaptan dördünü seçtim ve bir rafa dizdim. İşte aynı anda bu. İki iş var yani burada. İlk önce seçtim, sonra dizdim. dokuzun dörtlüsü dokuz, sekiz, yedi, altı bölü dört, üç, iki, bir çarpı dört faktöriyel. Şu dört faktöriyelle şu aynı şey. Yani dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı. Bunları da yapmak zorunda değiliz. Burada biz örnekleri anlatıyoruz. Cevabı şöyle bırakan Test şıkları bu şekilde oluyor ama biz hesapladık. Devam edelim. yetmiş iki çarpı kırk iki, bu çarpımı da arkadaşlara bırakalım. Bir başka örnekte biz devam edelim konumuza. Kümesinin elemanları kullanılarak dört harfli, dört harfli, harfleri birbirinden farklı, harflerin ikisi ünlü, ikisi ünsüz. Yani sesli sessiz, sesli, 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 tamam. İkisi buradan, ikisi de şuradan seçilecekmiş. Tamam. Kaç değişik kelime yazılacak? Bunları seçeceğiz ve dört harfli anlamlı veya anlamsız dizeceğiz. Gerçekten dikkatli okunursa bir daha okuyalım. Kümesin elemanları kullanılarak dört harfli, harfleri birbirinden farklı, harflerin ikisi ünlü, ikisi de ünsüz olan kaç değişik kelime yazılabileceğini bulalım. Bulalım bakalım. Kaç tane bizim elimizde ünlü yani sesli var? üç taneden iki tane seçiyorum. Çarpı aynı anda kalan bir, iki, üç, dört tane sessizden, ünsüzden iki tane seçiyorum. Çarpı dört tane nesne seçmiş oldum ben burada. Bu dört nesneyi rastgele diziyorum. Cevabımız budur işte. Cevabımız budur. üçün ikilisi üçtür. dördün ikilisi altıdır hesaplanırsa. altıdır. dört faktöriyel de yirmi dört zaten. Yani yetmiş iki çarpı altı. Hesap edelim biz bunu. altı kere de kırk iki, dört yüz yirmi. on iki de oradan gelir. dört yüz yirmi, dört yüz otuz iki olur. Yine bir test sorusuyla konumuzu işlemeye, değişik örneklerle zihnimizi açmaya çalışıyoruz. A kümesinde farklı iki rakam, B kümesinde farklı iki harf seçilerek çiftler oluşacak. Yani buradan iki tane seçeceğiz. Buradan da iki tane seçeceğiz. Anlaştık. Rakamla başlayacak ve rakamla bitecek. Kaç değişik kelime yazılır? Yani şöyle dörtlü yazacağız. Şurada bir rakam olacak. Şurada bir rakam olacak. Şurada da harf. Şurada da harf. İlk önce iki rakam seçelim. Kaç tane rakam vardı bizim elimizde? dört. Bu dört tane rakamdan ikisini seçtim. İkisini seçtim. Çarpı. Kaç tane harf var elimde? Bakıyorum ben buraya beş. İkisini seçtim. Şunu biraz daha yakışıklı yazalım. beş taneden, beş taneden iki tane seçtim. Çarpı, çarpı aynı anda. Şimdi rakamları kendi yerlerine şuraya iki faktöriyel şekilde dizebilirim. Harfleri de şurada kendi yerlerine iki faktöriyel şekilde dizebilirim. Yaptığım bu işlemin dizilişini de hesapladım. Bunları hesaplarsak dördün ikili kombinasyonu hesaplanırsa altı, beşin ikilisi on, iki kere iki dört, yani iki yüz kırk olur bu çarpma işlemini yaparsak cevabımız da E seçeneği olur. Şimdi geldik kombinasyonun ayrı bir uygulama alanına. Üçgen çizimi, kare çizimi veya işte dörtgen çizimi, çemberlerin kesişimi, doğruların kesişimi gibi değişik geometrik sorular var. Bunlardan bahsedeceğiz. Herhangi üç tanesi doğrusal olmayan n tane noktayı kullanarak bu doğrulardan üçgenler oluşturacağız, doğrular oluşturacağız, çokgenlerin sayıları sorulacak. Nasıl yapıyoruz? Örneklerle biz bu konuyu da izah etmeye çalışalım. Herhangi üç tanesi doğrusal olmayan on nokta. Yani şöyle on tane nokta var. on tane nokta var burada.
Şu an yedi, sekiz, dokuz. Şöyle aynı doğru üstünde olan üçlü şöyle doğrusallık yok. Üçlü doğrusal yok. Yani üç noktanın aynı doğru üstünde olduğu durum yok dedi bana. Güzel. Birinci sorumuz. Bu noktaların herhangi ikisinden geçen kaç farklı doğru çizilir? on tane noktadan on tane noktadan iki nokta seçerim. Çünkü iki noktadan bir doğru geçer. iki noktadan bir doğru geçer. Dolayısıyla onun ikilisidir. on çarpı dokuz bölü iki çarpı bir kombinasyon hesabı kırk beş yapar. Bunun cevabı. Geldik ikinciye. Köşeleri bu noktalar olan kaç farklı üçgen çizilebilir? Üçgen çizebilmem için üç tane nokta seçmem lazım gösterdiğimiz gibi. on noktadan üç nokta seçeceğiz. Üçgen oluşacak. on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç, iki, bir. Bunu da hesaplıyoruz. Şurası üç, şurası dört, yüz yirmi olur. Bunun da cevabı yüz yirmi olur. Görüldüğü gibi kombinasyonun uygulaması bu. Üçüncü olarak köşeleri bu noktalar üzerinde olan kaç farklı dörtgen çizilebilecek? Dörtgen çizebilmem için şöyle dört noktaya ihtiyacım var. onun dörtlüsüdür yani. on noktadan dört nokta seçme işi. on çarpı efendim dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü bölü dört, üç, iki, bir. Bunu da hesaplayacağız. iki kere dört sekiz. üçe böldüm üç. üç kere on otuz kere yedi iki yüz on farklı dörtgen oluşabiliyor. Devam ediyoruz. Bu tür sorulardan Ö S Y M daha önce hem kombinasyon içinde hem de olasılık içinde sormuştu. Yavaş yavaş örneklerimizin çeşidini arttırmaya çalışalım dedik. Bu sorumuzda şekildeki çember üzerinde yedi noktayı kullanarak köşeleri bu noktalar üzerinde olan kaç farklı dörtgen çizilebilir? Ben bir tane dörtgen çizdim. İşte dört noktayı kullandım. Demek ki dört nokta seçme işi bu. Başka bir şey değil. yedi noktadan dört nokta seçiyorum. yedinin üçlüsü demek aynı zamanda bu. yedinin üçlüsü yedi, altı, beş bölü üç, iki, bir yani otuz beş. Hesap yaparsak buradan cevabımız B seçeneği çıkacak. Şimdi gene bir alt başlık diyebileceğimiz başlığımıza devam ediyoruz. K tanesinin doğrusal olduğu, yani n tane noktayı kullanarak çizilebilecek doğruların üçgenlerin sayısı. Şimdi az önceki örneklerde noktalar aynı doğru üzerinde değildi. Şimdi iki tanesi, üç tanesi falan tanesi doğrusalsa nasıl olacak? Biraz daha geniş düşüneceğiz. Dördü doğrusal. Dokuz farklı noktanın, he, demek ki şöyle bir doğru var. Dört tanesi burada. Bu dokuz noktanın. Bir A noktası var. B, C, D. Tamam burada. Demek ki diğer beşi şöyle dolanıyorlar burada. Bunlarda doğrusallık yok. İşte E, F, G, H ve K diye noktalar böyle.
Noktalarımız bunlar. dokuz tane nokta var. dördü doğrusal. Tamam. En az ikisinden geçen en çok kaç doğru geçilebileceğini bulalım. Şimdi iki noktadan bir doğru geçer. iki nokta seçeceğim. Ben ne yapıyorum? dokuz noktadan iki nokta seçiyorum. Eksi. Fakat şuradan seçeceğim bütün ikililer bu doğruyu gösterir. Yani buradan seçeceğim bütün ikililerin gösterdiği bu doğruyu fazla saymış olurum. Bunu da seçsem bu doğruyu gösterir. Bunu da seçsem bu doğruyu gösterir. Şunu da seçsem veya bunu da seçsem, hangi ikiliyi seçersem seçeyim hep bu doğruyu göstereceğinden bu dört noktanın oluşturacağı ikili seçilimler fazla sayılır. Artı. Fakat özel olarak şu dördünden bir tane geçiyordu. O dördünden, dördünden birden geçen vardı bu. Şimdi burada önemli bir fark var. dokuz tane noktadan seçilebilecek iki noktaların sayısı bütün doğruların sayısı. Bu doğrulardan, bu doğrulardan bir tanesi şöyle dört nokta üzerinden oluşmuş. Buradaki seçilen ikililer fazla sayılmış olacak. Onları attım. Bu dördü, dördü birden bir doğru gösteriyor. Onu ekledim. Dolayısıyla bu dokuz çarpı sekiz bölü iki çarpı bir. Şu zaten altı, şu da birdi. Şunu hesap edeceğiz. Neymiş bu? Şurası dört, dört kere dokuz, otuz altı eksi altı artı bir. Yani cevabımız buradan otuz bir tane böyle doğru çizebiliriz. Atma, ekleme vesaire bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. İşte bir başka örnek daha. Yukarıdaki şekilde çember üzerinde altı nokta, çemberin dışındaki doğru üzerinde de dört nokta var. Görüyoruz, tamam. En çok kaç tane üçgen çizilebilir? Üçgen çizebilmek için doğrusal olmayan üç nokta seçeceğim. Şöyle üç tane nokta seçsem bunlar üçgen oluşturmazlar. Şöyle olacaklar. Üçü birden doğrusal olmayacak. Üçü birden. Dolayısıyla benim elimde altı burada var, dört burada var, on nokta var. Bu on noktadan seçebileceğim bütün üçgenlerin sayısı budur. Fakat şuradan seçtiğim şu üçlü veya şu üçlü veya bir başka üçlü, yani buradan seçilen üçlüler üçgen oluşturmazlar. dört nokta vardı. dördün üçlüsünü atacağım. İşte cevabımız bu. Bütün üçlü seçilimlerden, yani bütün üçgen sayılarından üçgen oluşturmayan üçlü seçimleri attım. Şu doğru üzerindeki seçilimler üçgen oluşturmaz. Bunun da hesabını yapalım biz. onun üçlüsü on, dokuz, sekiz bölü üç, iki, bir. dördün üçlüsü dörttür zaten. Şurası üç, dört, yüz yirmi yani. yüz yirmiden dördü çıkardık. yüz yirmiden dördü çıkardık. yüz on altı tane üçgen var. Mesela bu üçgenlerden bir tanesi şu. Bizi çok ilgilendirmiyor kim oldu ama örnekleme gösterelim. Mesela bir başkası şu. Gibi değişik üçgenler var. Doğrusal olmayan üç nokta seçimiydi yaptığımız iş. Bir başka örnekle yine daha önceki yıllarda yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz doksan altı Ö S S'de sorulmuş bir soru tipine benziyor bu. Şekildeki D bir doğrusu üzerinde dört nokta A B C D tamam. D iki doğrusu üzerinde beş nokta E F G H K.
En fazla kaç doğru çizilebilecek? Birinciyi çözüyorum. Doğru çizmek için iki noktaya ihtiyaç var. İki nokta seçeyim ben şimdi. İki nokta seçeceğim ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane noktadan iki nokta seçme işi var. Eksi. Doğrusal olan ikililer aynı doğruyu göstereceğinden buradan seçtiğim ikililer veya buradan seçtiğim ikililer fazla fazla sayılacak. Az önceki örneklerde söylemeye çalıştığım gibi. dördün ikilisi, beşin ikilisi bunlar fazla sayıldı. Artı. Ama özel olarak D iki ve D bir dörtlü ve beşlilerden geliyor. D iki, D bir işte doğrusu bu olacak. Yani iki nokta seçme işi yapıyorum. İki tane noktanın gösterdiği doğrular burada dördün ikilisi kadar fazla sayılıyor. Burada da beşin ikilisi kadar fazla sayılıyor. Onları çıkarıyorum bütün durumdan. Fakat bunları çıkarınca D bir, D ikinin gösterdiği doğruları da çıkarmış olduğumdan onları ekliyorum. Şimdi bunu hesap edersek dokuzun ikilisi hesaplanırsa dokuz çarpı sekiz bölü ikiden otuz altı, dördün ikilisi altı, beşin ikilisi on, artı iki var. Yani şu on altıyı çıkarırsam otuz altıdan yirmi, iki de sondan gelmişti. yirmi iki tane olur. Köşeleri bu noktalar üzerinde olan en çok kaç üçgen çizilebileceğini bulalım. Şimdi üçgen çizmede iki yol var burada. Üçgenleri şöyle çizebilirim. Tepe yukarıda olur. Taban aşağıda olur. Veya taban aşağıda olur. Tepe yukarıda olur. Birinci durumu çizelim. Veya biz bunların renklerini değiştirelim anlaşılırlığı arttırmak için. Tepeyi yukarıdan seçeceksem dört tane nokta var yukarıda. Bu dört noktadan birini seçiyorum. Üçgenin tepesi oluyor. Çarpı. Aşağıda beş nokta var. İkisini seçiyorum. Taban yapıyorum. beşin ikilisi. Yani burası dört kere on. kırk tane böyle üçgen var. Şu şekilde duran. Şu şekilde kırk tane üçgen var. Üçgenler şöyle de olabilirdi. Şöyle de olabilirdi. Yani aşağıdaki beş noktadan biri tepe olurdu. Yukarıdaki dört noktadan ikisi taban olurdu. altı kere beş otuz olurdu. Yani bu ikisinin toplamı yetmiş tane böyle üçgen çizebilirim. Ya tepesi yukarıda ya tepesi aşağıda. yetmiş tane olur. Bunun cevabı yetmiş. Bunun ikinci bir yolu daha var. İkinci bir yolu daha var. Onu buraya izah edeyim. Hesabını öğrenci arkadaşlara bırakalım. İkinci yolu şu. Buradaki dokuz tane noktadan üç nokta seçme işi yapıyorum. Üçgen oluşturmak için. Üçgen oluşturmak için doğrusal olmayan şöyle bir nokta, bir nokta daha ve bir nokta daha. üç tane nokta seçecektim. Doğrusal olmayacak bu üç nokta. Fakat buradaki üçlü doğrusallar bu olabilir, bu olabilir, başka üçlü doğrusallar olabilir. Onlar üçgen oluşturmazlar. Onu atarım. dördün üçlüsü. Şuradaki beşin içinde seçtiğim üçlü doğrusallar da üçgen oluşturmaz. Onu da atarım. Gerçekten cevabımız yetmiş çıkar. Bu hesabı da öğrenci arkadaşlar yapabilir. Bu da ikinci yol.